Selamünaleyküm, hayırlı günler değerli arıcı arkadaşlar. Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi üç, tekrar kontrole geldik. Ee, iki hafta boyunca sağlam yağmur yağdı. Artık iyice umutlarımız kesilmişti. Ancak şükürler olsun geldik, gördük. Ve isteyen, e, kovanlarımıza üçüncü kat ballıklarımızı veriyoruz. Gördüğünüz gibi ortada iki tane ya üç tane ya da bir tane kabarmış. Ee, bu da bizim kovanımız. Bu kovan artık istiyor üçüncü katı. Gördüğünüz gibi altta bir tane boşluk olması için içi boş olan bir kat. Ortada kuluçkalık, yani ikinci katta. Üstünde şu beyazı gördüğünüz birinci ballık, ikinci ballık ve ikinci ballığın durumu bu. Ee, maşallah diyelim. Arkadaşlar, arılar bu sene havalar kapalı gitse dahi herhalde sağlam bir sene yaşayacağız gibi duruyor. Şu an bu dolmuş. Üzerine üçüncü ballığımızı koyacağız. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.